Enerji yönetimi günümüz dünyasının yanı sıra aynı zamanda geleceğimizi nasıl yönetiriz olarak selamlama konuşmalarını yapmak üzere Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Tavşanlı Meslek Yüksekokulu.
Dumlupınar Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Ramazan Köse, Tavşanlı'da eğitim alan üniversite gençliğiyle bir araya geldi. Enerji verimliliğinin konuşulduğu konferansa ilçe kaymakamı Hayrettin Baskın da katılırken, konferans Dumlupınar Üniversitesi Tavşanlı Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor İsmet Çelik'in açılış konuşmasıyla başladı. Daha sonra kürsüye davet edilen Dumlupınar Üniversitesi öğretim üyesi Ramazan Köse, enerji tasarrufundan bahsederek öğrencilere bilimsel veriler ışığında tavsiyelerde bulundu.
Düşünün, bunun bir kısmını geri kazansak ne halde olurduk? En basitinden İsmet Hocam söylemiş olduğu buradaki aydınlatma için kullanılmış olan floresanlar, oradaki filaman ampulleri değiştirilip L E D'e geçilmesi, bir tanesinin vermiş olduğu aydınlatma ve onun harcamış olduğu enerji ve sonrasında tasarruf edilen miktara baktığınız zaman da muazzam bir kazanç var. Biz burada önce verimlilik, sonra tasarruf, sonra da yönetim konularını işleyeceğiz. İşte hayatımızın her yerinde verimlilik var aslında.